Sorumuzda X merceğimiz ince kenarlı, Y ise kalın kenarlı. X ve Y mercekleri hava ortamında cam gibi olsaydı, yani yapıldığı malzemenin ışığı kırma indisi ortamdan büyük olsaydı, X toplayacaktı ışınları, Y ise dağıtacaktı. Burada dikkat edilirse X merceğe gelen ışınları asal eksene toplamıştır. Yani X merceğinin ışığı kırma indisi ortamın indisi olan N'den daha büyüktür. Y merceğinde ise kalın kenarlı olmasına rağmen ışını toplamıştır. Bu şekilde devam eden ışını toplamıştır. Normalde kalın olduğu için dağıtması gerekiyordu ama o şekilde davranmamış. Yani Y merceği karakter değiştirmiştir. Çünkü Y merceğinin ışığı kırma indisi ortamdan daha küçüktür. Ortamın indisinden daha küçüktür. Sıralamamız o halde X, N ve NY şeklinde gelecektir. Cevap A seçeneği.